Hepinize sevgiler, selamlar dostlarım. Bugün Başak Burcu için bir fal açılımı yapacağım. Bu arada kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Beni destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Ee, bir açılım gerçekleştireceğim dedim. Siz de gönlünüzden isteklerinizi, niyetlerinizi tutun. Ona göre falınızı dinleyin. Evet, Başak ve yükselen Başaklar. Sizin için bir açılım. Gönlünüzden isteklerinizi, niyetlerinizi tutun. Bakalım neleriniz gelecek. Aşk, iş, sağlık, eğitim, kariyer, para adına neleriniz var? Şöyle bir bakalım. Kendinle ilgili bir çabalaman var arkadaşım. Kendinle ilgili bir konu için çabalıyorsun, emek veriyorsun. Gerek iş hayatında, özel hayatında olabilir veya aşk hayatını düzeltmek için tek başına bir çaban var. Bazen üstesinden gelemiyorsun. Bu noktada, evet tam bu noktada birinden yardım göreceksin. Birinden yardım alacaksın. Hani ayrıysanız bir kişiyi araya koyarak tekrar birleşme sağlayacaksın. İş yeri açacaksanız birinden maddi destek gibi. Yani bir başka insandan bir yardım göreceğiniz bir dönem döneminiz olacak. Eğitiminiz adına da olabilir. Bir kişiden yardım alacaksınız. Ee, şöyle bakalım. Ve e, bu konunuz, şunu da söyleyeyim, bu konunuz o kişinin yardımıyla e, bir süreliğine düzelme hali gösterecek ve sizi mutlu edecek. O kişinin yardımından sonra. Şurada da öyle bir ah etmişsiniz ki, öyle bir e, kişiye e, böyle zamanında sizi maddi manevi zarara uğratan bir kişi çıkmış. Sizi üzmüş, hem maddi hem manevi anlamda yormuş ve yıpratmış. Bu kişiye öyle bir ah edeceksiniz ki, etmişsiniz ya da bu kişinin haberini alacaksınız kısa bir zaman içerisinde. Bu kişiyle ilgili bir durum konuşulacak. Belki sizin yanınızda bir kişi vasıtasıyla size gelecek veya sosyal medyadan kendiyle ilgili bir şey paylaşacak ve o şekilde bir öğreneceksiniz bu kişinin durumunu. Tabii bu sizi sevindirmeyecek ama hani diyeceksiniz ki böyle böyle olmuştu, zamanında benim ahımı almıştı, şimdi çıkmış acısı diyeceksiniz ve hatta şaşırıp kalacaksınız bu kişiye. Şöyle bakalım.
Biraz böyle keyfine, arzularına düşkün bir insan çıkmış. Ee, bu düşman ruhlu bir insan. Size karşı biraz art niyet taşıyor. Sizin iyiliğinizi istemiyor. İsminin içerisinde E, D ve R harfi mevcut. İsminin veya soy isminin içerisinde dediğim gibi E, D ve R harfleri mevcut. Size dostane görünüyor ama sizin dediğim gibi iyi olmanızı istemiyor. Yakın çevrenizden de birisi, sizinle bağlantılı birisi, iç içe de çıkmışsınız aslında. Ee, kıskançlık hali mevcut size karşı. Bir çekememezlik var. Aksine siz de o kadar melek ruhlu çıkmışsınız ki vericisiniz, e, merhametli ve şefkatli davranıyorsunuz. Dediğim gibi nankör ruhlu, kıskanç bir insan. E, başkalarıyla hatta e, bir dostluğunuz varsa ne yapacak? E, bozmaya çalışacak bir insan. Buna dikkat etmenizde fayda var. Hemen alt tabağımı yorumlayayım sizin için. Burada niyetlerinizi, isteklerinizi tutun. Gönlünüzden dileklerinizi geçirin. Olmasını istediğiniz iki büyük dileğiniz var. Hatta üç. Ama hepsi aynı noktada kesişiyor. Ve çok hızlı bir şekilde aktı geldi. Çok hızlı şekilde aktığı için kısa bir zaman dilimi içerisinde isteklerinizin gerçekleşeceği, inşallah olacağını düşünüyorum. Böyle çok ürktüğünüz, endişe duyduğunuz bir olayınız var. Ama buradan sevindirici bir haber gelecek. beş gün ve beş hafta diyeyim. Çünkü beş rakamı çıkmış. beş gün, beş hafta içerisinde bu ürktüğünüz, endişe duyduğunuz olayınızdan güzel, sevindirici, mutlu bir haber alacaksınız. Arkadaşlar beş tek bir rakam. Aynı zamanda ayın beşi, on beşi, yirmi beşi gibi zamanlarda da şanslı dönemleriniz, onu da söyleyeyim. Bakalım şöyle bir. Belki hani bu işiniz eğitim veya iş adına, sağlık adına olabilir. Sizi yoran, endişelen, endişelendiren durumunuz. Ama dediğim gibi bir iyileşme, bir zafer, bir başarı kazanmışsınız. Elinizde tuttuğunuz meşaleniz var. Hatta almaya çalışan kişiler de var. Bakın şurada görebilir misiniz? Elinizde tuttuğunuz bir meşaleniz var. Yanan vaziyette bu kişi almaya çalışıyor meşalenizi elinizden. Ama başarılı olamayacak. Sizin tarafınızda daha çok yönünüz, yönü o tarafta meşalenin ve yanan vaziyette dediğim gibi. Aynı zamanda burayı şöyle yorumlayacağım. Ortaklaşa yapacağınız bir iş olabilir. Aynı kişiyle, çünkü aynı noktadasınız. Aynı şeyi tutuyorsunuz. Sizin tarafınızda daha bir yoğunluk var. Ama dediğim gibi sizden tarafa güzel gelmiş. Şöyle bakalım.
Bu durumunuz evet sizin için belki endişe vericiydi ama ne olacak ee, arkadaşlar? Şansınız ve bahtınız açık olacak bu dönem. Dediğim gibi sevinçli bir durum haline alacak sizin için. Yakın zamanda bir rahatlamanız, bir huzura kavuşmanız var. Hem maddi hem manevi yönden bunu söyleyebilirim. Ee, şöyle bakalım. Bu dönem birine olan yakınlığınızda bir artış e, olacak. Birine karşı bir ilgi duyacaksınız. Evet, e, bu hani bu aralar böyle sevgiye, şefkat, şefkate e, ve aşka ihtiyacınız var sanki. Bir duygusal boşluğunuz çıkmış. E, size mutluluk verici bir insanla birliktelik ve güzel zamanlar çıkmış. Baş başa anlarınız çıkmış. Ayrı olanlar varsa tekrar e, eski partnerlerinden haber alacakları bir dönem olacak. Ve başınız öne eğmiş öyle bir dua ediyorsunuz ki zaten şurada. Görüyor musunuz? Önünüzde de bir kuş var. Artık duanız kuş haline almış ve size tekrar dönmüş. Müjdeli güzel bir olay olacak inşallah. Aşk hayatında böyle çaba sarf ediyorsunuz. Çok uğraşıyorsunuz aşk hayatınızın, özel hayatınızın güzelleşmesi için. Ee, ve tam da bu noktada aslında doğru kişiyle birliktelik yaşayacaksınız. Doğru kişi gelecek sizin adınıza. Dediğim gibi aşk noktasında güzel bir yerdesiniz. Şöyle bakalım. Dediğim gibi aklınızda kim varsa onunla buluşma hali mevcut olacak. Duanız, dileğiniz size çok yakın. Tekrar size kuş halinde tekrar dönmüş. Ee, arkadaşlar, azimli ve sabırlı şekilde bekleyişinizin var, bekleyişiniz var. Bu bekleyişinizin sonunda istediğinizi elde etmiş şekilde görüyorum sizi. Bu şekilde çıkmış. Ee, belki sıkıntı, sıkıntılı anlarınız, zamanlarınızdan sonra bir başarı, bir mutluluk hali meydana gelecek. İnşallah kısa zaman içerisinde. Ve hemen sizin için bir eş ruh kartı seçelim. Bakalım eş ruh kartım size ne söyleyecek? Şöyle karıştıralım bir. Evet. Şu kartı seçeceğim sizin için. Baş melek kartı geldi. Aniel. İlişkinde olan problemleri iyileştirip ruh ve beden birlikteliğini yaşaman, ilahi aşkı fiziki dünyada deneyimlemen ve ruhsal birliğe kavuşman için sana yardımcı oluyor. İlişki hayatınızda bir düzelme ve birliktelik mevcut. İlişkisi yolunda gitmeyen arkadaşlarım için, ilişkisi yolunda giden arkadaşlarım da aynı şekilde mutluluğa ve huzura kavuşacaksınız. Aşk hayatınız güzel gelmiş. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.